Gizemli Mars küreleri, antik yaşamın işaretleri mi yoksa başka bir şey mi? NASA'nın azmi tuhaf küreler bulduğu ne anlama geliyor olabilir? NASA'nın azim keşif aracı, Jezero kraterinin kenarlarında yer alan Witch Hazel Hill'in alt yamaçlarında kayaya gömülü, milimetre büyüklüğünde koyu gri küreleri gün yüzüne çıkardı. Bu esrarengiz yapılar, Mars'ın derin tarihinden fısıldayan gizemli ipuçlarını barındırıyor. Geçtiğimiz haftalarda yaşanan bu keşifle birlikte, Mars'ta küresel yapıların varlığına dair yeni bir pencere açıldı. 2004 yılında Opportunity'nin Meridiani Planum'da Mars Yaban Mersini olarak adlandırdığı benzer mineraller, Curiosity'nin Gale kraterinde, Yellowknife Körfezi kayalıklarında da tespit edilmişti. Azim daha önce Neretva Vallis'te patlamış mısır benzeri dokulara rastlamıştı. Bu durum gezegenimizin geçmişine dair çok çeşitli soruları akıllara getiriyor. Peki, bu gizemli kürelerin oluşumunda hangi jeolojik süreçler etkili oldu? Acaba yeraltı sularının mineralleri kayaların gözeneklerinde birleştirerek doğal bir çimentolama süreci mi ortaya çıkardı? Yoksa lavın hızla soğuyarak volkanik patlamaların sanatsal bir eseri olarak mı şekillendi? Belki de yüksek enerjili bir göktaşı çarpması sonrasında kayaların buharlaşması ve yoğunlaşması sonucu oluşan nadir yapılar mıdır? Bu sorular Mars'ın sulu geçmişi, volkanik aktivitesi ve çarpışma öyküsü hakkında ipuçları sunuyor. Kürelerin çevresel bağlamı ve stratigrafik ilişkileri gezegenin tarihine ışık tutabilir. Mars, antik yaşam izlerini barındırıyor olabilir mi? Bu belirsizlik bizi daha derin araştırmalara ve heyecan verici keşiflere doğru sürüklüyor. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.